Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma geldi. Ben Taha. Şimdi bu sizlerle kanalında sohbet etmek geldi. Selam arkadaşlar, şimdi arkadaşlar, vay be. Sağdaki manzara bak, kamera karşımda yani, şu anda ben çekmiyorum ama kendime çekiyorum bak, göstereceğim gibi. Yani şöyle vardı arkadaşlar. Peki kameraya çek. Şöyle göstereyim sana. Ha. Arkadaşlar görüyordu. Arkadaşlar görüyordu. Demek ki şöyle. Bazı kayıtlar kaldı arkadaşlar. Yani vay be. Arkadaşlar görüyordu. Yani böyle bir yola çekmek yani zaten. Yani problemler gibi yani yaşadığını biliyorum. Bu kanalda neler olduğunu biliyorum yani. İptal oldu kamerayı yani. Karşımızda kamera karşısında çekiyorum. Yani öyle. Kendime iPhone'um vardı. Kamera vardı. Şey vardı. Ne bileyim. Böyle kahve çekiyorum. Kahve yapıyorum. Ben YouTube kanalı çekmiyorum acaba kahve 2,5'ta 2,5 bulaşığı aldım. Instagram'da yürüdü, bu sayfayı yürüdü. Ama niye böyle Instagram'da hikaye yürüdü? Bu şey vardı. Ama şöyle var. Ben Instagram'da 2,5 böyle blokere dağıtıyorum. Yani blokere alıyorum. Bir tane 1 lira verdim. Parayı 1 TL verdim. Böyle parayı blokere alıyorum. Kendimi blokere satıyorum. Yani böyle bir yola çekipler gibi. Bu YouTube kanalı çekmek gibi olacak arkadaşlar. Yani bu arada kamera karşısında çekiyorum. Kamerayı çekmedim, videoda çekemedim. Yani öyle. Şey olacak yani emekleri doldurdum. Kanalı kaç yıllık çekmiştim. Ben bu kanalı da 4 yıl boyunca çektim arkadaşlar. 4 yıl boyunca kanalı, 4 yıl değil. 5 yıl kanalı, 5 yıl önce kanalı kurdum. Kanalı da yönlendirdi arkadaşlar, kanalında böyle şey yapıyordu, kontrolü yapıyordu, kontrolü falan yapıyordu arkadaşlar kanalında böyle şey yaptı, böyle şöyle yaptı yani böyle kanalı şey yaptı yani video içerik ürettirdi, ürettirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben her şeyi içerik üretiyorum yani arkadaşlar. Yani yürüttü yani.
Ama ben öyle içerikler yapacağım. İçerikler olacağını biliyorum. Yani biliyorum. Kamera neden yapmıyorum? Kamera yok yani arkadaşlar. Ben Instagram'da çok kullanıyorum. 2 milyon izlenmiş. 3 milyon izlenme çoktan oldu arkadaşlar. Tüm Türkiye'de çıkıyorum. Ben kimi sayfaya yükleniyorum arkadaşlar. Şöyle sayfaya yükleyeceğim. Ama ben bunu kullanmıyorum yani. Gösteriyorum bir saniye. Ama bakın. Kapattım. Şimdi ben bunu Instagram'da niye kullanmıyorum arkadaşlar? Kullanıyorum. Neyse kullanmıyorum değil. Şaka yaptım sana. Ben şey sosyal medya kullanıyorum yani. Sağlamada benim arkadaşım tuttu var ya. Yani iyi bir şey çekiyorum. Yani vlog çekiyorum. Yani videoları vardı. Böyle videolar görüyordu arkadaşlar. Bu videoları, bir tane videoları 40 bin izlenme bot yapmış. Bot değil. Bot değil, şaka yaptım sana. Gerçek. Bu 40 bin izlenmeler çıktı arkadaşlar. Herkesin izleyen vardı. Yani böyle sağlamada YouTube kanalında böyle izlenme çıkmış. Yani ne bileyim. Böyle bir çıktı. Bu inşallah Türkiye'ye çıkacak arkadaşlar. Ben de çıkacağım inşallah. Yani benim 1 milyon abone olsa, yani ne böyle çıkarsa, burada şeyleri tam olursa, yani şöyle yani böyle şey vardı, ne bileyim. Şey İbrahim Yılmaz'ı arkadaşımın kardeşimiymiş. Yani İbrahim abimi şu an söylüyorum. Hapse kaldı arkadaşlar. Adamın fenomen olmuş. Kumarlar yani oynamışlar arkadaşlar. Siz kumarlar oynamayın arkadaşlar. Kumar inanmayın arkadaşlar. Böyle şey yapmayın yani. Her şey görüntü yani böyle şey vardı. İbrahim Yılmaz tanıyorsa yani güzel olur arkadaşlar. İşte bugün hakkına ne çıkıyorsa yorumları buluşalım. Hep beraber bir şey durduralım. 2 dakika bekleyin. Ben bu telefonu götürdüm. Yani telefonu götürmeyi. Ama ben bu telefonu götürdüm bir yere. Yani telefonu kamerayı telefonu koysam. Kahve alsam. Yani ben Instagram'da kahve alıyorum. Tamam, kahve aldım. Böyle kahveyi takip ediyorum Instagram'da. Takip yapıyorum. Yorumları yanlış veremiyorum arkadaşlar. Instagram'da yorum yanlış veremiyor. Sıkıntı var arkadaşlar. Bunu görüyorsun.
Yorum neden yapmayı düşünmüyorum? Yani yorumu sıkıcı olduğunu biliyorum. Yani yorumu veremiyorum da. Şey var. Ben sosyal medya kadar çalışma yapıyorum yani. Çok zor ulaştım. Kaç yılı zor ulaştım arkadaşlar. Ben tam 4 yıl boyunca çalıştım arkadaşlar. 4 yıl boyunca çalıştım sosyal medya. 2 yıl boyunca bunu aldım. Bunu şeyle zamanı geçti. Bir yıl boyunca geçen bunu şey aldı. Eylül ayında bunu şey yaptı. Sadece 325 binden ve bu görüntü 12.000 beğeni gelmiş arkadaşlar. Bu videolara 12.000 beğeni olan var ya, o tam bu şey bir. Böyle bu şey bir geldi biliyorum. Yani böyle firmalı gibi olacak. Yani böyle bir şey var mı arkadaşlar? Benim Instagram'da bir tane Instagramcı firmalı olarak şey vardı. Yani hesabında firma olmuyor yani tam gibi. Çünkü sen Instagram'da benim hesabımda görmek istiyorsanız açıklama detayla linki bırakırım. Linki tıklayın, Instagram'da takip edebilirsiniz hesabında takip edin. Orada hikaye paylaşıyorum. Çok güzel içerikler paylaşıyorum. Ben öyle güzel videolar yaptım yani hepsini. Instagram'da yok da olmakta, Instagram'da olmakta şöyle yapalım. Bunu daha çok abone gelirken bana bazı videolar yayacağım arkadaşlar. Göreceğiz. Gel. Gel kamera katayım. Şimdi arkadaşlar görüntü. Yani ne bileyim ben Instagram'da köle oldum. Yani köle vardı biliyorum. Bizim tahta okulda var ya, diyor ki benim okul değil arkadaşlar. Benim yerim vardı, belediye çalışıyordum yani. O da biliyorum. Sen okulda benim okul değil zaten söylüyorum. Herkes diyor ki tabi tabi diyor, beni tanıyor herkes. Tanımaya başlıyor beni. Ben heyecanlıyım yani. Çok mutlu oldum. Heyecanlı değilim. Ama çok mutluyum. Çok iyi. Ünlü oldu biliyorum. Yani şöyle var yani. <clears throat> Okulda var ya, el sallıyor, bay bay diyor. Yani öyle. Vay be.
Herhalde ben ünlü olmuştum yani. Ben çok iyi montaj yapıyorum oğlum arkadaşlar. Ben montaj adamıyım. Ben ünlü adamıyım. Ben ne şaka yaptım ya. Böyle ağzımı kaçırdı da. Ben şöyle bir şey var. İnstagram'da kaç milyonlar gideceğim. Söyleyeceğim. Hesabımda kaç milyonlar ekilecek. 10 milyon olursa bakın inşallah ünlü olursam. Şöyle vardı arkadaşlar. Bir tane kahve geldi. Kahve 2,5'ta koyacağım. Yani daha namaza öttü. Bu kanalında tam bunu şeyimi. Videolar bir tane 42 bin izlenmiş arkadaşlar. Sonra 70 bin izlenmiş. Benim videolarım arada 60 bin izlenmiş ya. Bu tam bunu şeyimi. Yani bunu şey. Daha namaza öttü kanalında kahve almış. Kahveleri şey yapmışlar. Kahve bunu şey alıyorlar. Bir dökülmüş kahveyi gibi yapıyorlar. 70 bin izlenme videoları böyle şey koyuyor. Kahve dökülmüş kahve şey yapıyorlar. Yani arkadaşlar böyle bir şey var. Ama arkadaşımı Taha Ramazan Üstü Taha TV kanalında şey var. Dostum benim arkadaşıma. Burada da kahve kanalında 40 gibi videoları şey yapıyorlar, kahve içiyorlar. Ki böyle böyle şey yapıyor kahve döküldüğü yer kahve vardı. Yere çökmüş. Ekmek, bir ekmek kalmadı arkadaşlar. Yürüttü yani. Bir ekmek bir kahveye lazım arkadaşlar. Yürüttü. Yani şey olur yani biliyorum. Ama bu çay aldım. Çay var. Çay kahve var. Çay çiçek var. Çay şey var. Kola var. Yani böyle içerik üretme yapıyoruz. Yani şey var mı? Bir de işitme sosyal medya olur mu arkadaşlar? Alkol içmek sosyal medya olmuyor. Ama şey var, kahve var, çay var, çiçek var. Yani öyle hep bir çiçek olmaz. Mevzu olur, kola olur. Böyle olur işte. Kahve olabilir tabii. Alkola sigarayı sosyal medya kullanır mı arkadaşlar? Olmaz ki böyle. Sosyal medya yer kullanır biliyorum ben.
Yani benim sosyal medya çok iyi hesaplarım. Ben Twitter kullanmıyorum. Facebook kullanmıyorum ama yani Twitter çok zor ulaştım. Mavi var hesabımda. Twitter hesapta mavi vardı. Yokmuş arkadaşlar. Yakında Instagram'da hesabımda mavi tik olacak arkadaşlar. Instagram'da mavi tik gelecek hesabımda çok yakında. Sizi takip edin benim hesabımda Instagram'da. İnşallah eğlenmeniz. Vay be halayım be. Çok iyi yaşadık be. Videoları kaç yıllık izledim be. Böyle kanalı var mı arkadaşlar? 168 birden böyle kili yapacağım ben. Valla. Valla değil. Çok iyi be. Çok iyi be. Ya arkadaşlar. Ben bu kadar YouTube kanalı çok özledim be. Ben bu kanalı çekmek istiyorum arkadaşlar. Burada şey var. İbrahim Yılmaz çekmiş ya. Vay be. Özledim ben bunu abi ya. Vallahi ya. Ben şöyle var. İbrahim Yılmaz çekmiş ya. Ben üzüldüm abi ya. Vallahi. Keşke İbrahim Yılmaz ya dedi. Ben takip ederim. Ben takip ediyorsam 1000 lira vereceğim diye. Yapacağım yok. Abi diyor ki. Beni takip ediyorsa 1000 lira. Eğer arkadaşı istiyorsa 200 TL vereceğim. Takip edenlerin para çarpıyormuş İbrahim Yılmaz arkadaşlar. İbrahim Yılmaz para kazanları şey yapıyor he. Vay be. Vay be İbrahim Yılmaz be. Arkadaşlar bu arada var ya. İbrahim Yılmaz iyi bir insan arkadaşlar. 10 milyon takipçi var Instagram'da. 10 milyon değil ama 20 milyon arkadaşlar. Pardon. 20 milyon arkadaşlar, kafam karıştı, 20 milyon var. Arkadaşlar bu adam dedi ya, eğer videoda görmek istiyorsanız İbrahim Yılmaz'ı beraber video çekti arada. Onları bırakabiliriz arkadaşlar. Bunu görürüz arkadaşlar. Bu İbrahim Yılmaz videosunda beraber ayırmıştı. O açıklamada da tekrar dik bırakırım arkadaşlar. Açıklama tekrar bırakırım diki arkadaşlar. O dikilabilirsiniz, videoyu izleyebilirsiniz. Bekmek olmak da bilmiyorum bak yani. Instagram'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da onu izleyebilirsiniz. Benim hesabımda video yayınladım arkadaşlar. Kahvede paylaştım yani.
Benim bir tane videoda 2 milyon izlenmiş. 2 milyon 500 bin izlenmiş. Yani vay be. Çok çıkmış. Yorumları takip etmeye yatıyor arkadaşlar ya. Bu arada yorumları bir takip etmeye yatıyor arkadaşlar. Dalga geçiyorlar benimle yani. Niye böyle dalga geçiyor anlamadım yani. Ama ben yüklü değilim. Yorumları böyle kötü yere yazarsa ben hiçbir şey vermiyorum. Yorumları vermiyorum. Cevap vermiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Şey var, yorumları bana kötü yazarsa git kendine olur arkadaşlar. Öyle yapmayın yorumları. Takip etme yapmayın arkadaşlar. Yani yorumları güzel yazarsanız vereceğim tabii arkadaşlar, vereceğim. Ben vermem mi? Vereceğim. İnstagram'dan takip edin, yorumları deneyi, güzel yazarsanız vereceğim. Sana yemin ederim, yemin ederim vereceğim yorumları. Söz verin vereceğim. Şey yapacağım arkadaşlar. Ben çok konuştum arkadaşlar. Yani kafam gitti. Şimdi videonun sonuna geldi. Çok yorgunum. Yani videoda kamera kaydı da başladı. Abi çağrı görüşmek üzere. Bugün ayı da başladı. Video çekimleri başladı. Sizi seviyorum ama kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Ama videoyu beğenin ve yorumları yazın. Ve yorumları yazarsanız 2,5 hakkında çıkıyorsa yorumları yazın. Görüşmek üzere. Aklıma çiçekleri tıklamayı unutmayın.